Hayırlı günler arkadaşlar. Fatma'nın hayatına hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar, çok güzel kar yağdı. Çocuklar gitti oynadılar, geldiler. Ben size parkı direkt yakından gösteriyorum. Ondan sonra ben de öğleden sonra inşallah markete çıkacağım. O zaman dedim giderim. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel parkın içerisi, eminim çok daha güzeldir arkadaşlar. İnsanlar çıkmışlar. Biz de kahvaltıdan sonra çocuklar mutlaka çıkacaktır. Bu arada sukulentlerimi ben ne yaptım arkadaşlar? Sukulentlerimi şöyle bakın. Şu üstüne bunu örttüm. Fakat şuralarından delikler açtım arkadaşlar. Su, kar suyu içlerine girsin istiyorum. Çünkü onun çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Su birikintilerini kesinlikle böyle boşa geçsin istemiyorum. Çünkü içerisindeki bunların türlerini çok bilmiyorum arkadaşlar. Çok bilmediğim için de bunları mecburen böyle korumaya aldım. Kahvaltıya şimdi ben hazırlık yapacağım. Ondan sonra soğanlı yumurta yapacağım arkadaşlar. Her kahvaltıda soğanlı yumurta yapınca gösterdiğim için şimdi göstermeyeceğim. Ben kahvaltıya geçiyorum. Bana kolay gelsin. Size de keyifli seyirler olsun. Bakın ne buldum. Bakın. Ama şunu alacağım. Benim pembenin kaç başlısı? Benim pembenin ama sökük tabii bu arada. Sökülmüş arkadaşlar. Sökülmüş de. Şöyle. Bunu ben alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kellesi var. Pavartiyanın bir türü. Şu bende var, şu da var da aslında şunu da almak lazım ya. Çok güzel büyümüş. Acaba fiyatı ne kadar? Şunu da alayım ben kendime. Şu da değişik aslında var ya.
Şu da çok değişik. Ama bu tarz değil de arkadaşlar. Şu tarzları daha çok seviyorum. Hatta şundan bir tane var. Yani o tarzlardansa şunları daha çok seviyorum. Fiyatına göre bakacağım inşallah. Hı? Olabilir. Nerede cips? Sabahlıklar, pijamalar. Ha? Tamam. Ha. Tamam. Insert şeylerinde ne var? Ne vardı? Yumurtalık. Asla kullanmadığımız şey. Açıkçası. Söz eşofman takımı diyor. Neyse, şu an o tür şeylere ihtiyacımız yok.
Anne sütlü olacak değil mi anne?
Efendim.
Sütlü olacak.
Bir dakika, şöyle şöyle koy annem. Sukulentleri ezmesin. Şey alacağım. Döner ekmeği alacağım. Pardon, döner ekmeği aldım. Yaprak döner alacağım.
Bu ne anne? Şurada bir hamburger.
Yaprak döner fiyatları.
Anne.
Efendim annem.
Bak anne. Köfte.
Köfte mi?
Evet. Hem de küçük.
Tamam. Biraz annem. Fiyatları yok ya.
Var.
Ha?
Şurada.
Nerede? Aa, pişmiş parmak. Dur bakalım. Dana. Izgara köfte dana. Şunları alayım ben. Bir tane. İkisini birbirine katarım. Ondan sonra
Benim eski köfte.
dur köfte, normal köfte alalım ya.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar bugünün ganimeti. BİM ganimeti. Bakın bu benim pembe sukulentim var biliyorsunuz. Herkes öyle bayıla onu istiyordu. Instagram'dan onun için yazmayan çok az kişi kaldı.
Ama ben ondan neye rastladım biliyor musunuz? Bakın 1, 2, 3, şöyle küçük bir kafa 4 ve 5 kafalı sukulentine rastladım arkadaşlar. Her renk olan bir ciciş bu. Ama bunun tek kötü tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bunu kaldırmışlar, toprağından oynatmışlar. Ama bu anaç bir bitki. Şöyle nasıl yapalım? Havai kökleri var. Şöyle. Ve arkadaşlar çok güzel. Orada başka türler de vardı. Fakat ben bu türleri sevdiğim için bundan aldım arkadaşlar. Bunu şimdi kenara koyacağım ve bununla alakalı yine video yapacağım arkadaşlar. Harika bir bitki ya. Ay bu sukulentlere ben doyamayacağım. Şimdi arkadaşlar ne aldığımı alışveriş aslında sabahtan kızlarım da yaptı. Şöyle adaptör şey aldık, pardon, neyse şarj kablosu aldık iki tane. Kızım tabletinin şarjını kırmış. Şöyle koyacağım arkadaşlar, çünkü dışarıda kar olduğu için bunlar oldu ya, şunun dalları çok ince dayanamayabilir dedim. Bu da BİM'de içeri ortamındaydı arkadaşlar. Bunu şimdi sokaklara atmayacağım tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ince bulgur aldım. Şöyle dilimli toz peyniri aldım. Şöyle beyaz peynir aldım. Bizde peynir çok yeniliyor. Şöyle yani şu mesela bizde bir seferlik, o da yetmiyor bile. Şöyle kıyma aldım. Kızım köfte istedi. Şöyle kendime çekirdek aldım. O çekirdeği sadece ben yiyorum. Şöyle arkadaşlar sucuk aldım. Şöyle hiç kullanmıyorum hazır çorba. İlk defa hazır çorba orada canım çekti. Dedim ki ya ben de alacağım, ben de dedim yapacağım. Hazır çorba yapacağım arkadaşlar. Akşama menüde hazır çorbalı bir şey var. Ondan sonra hazır çorba şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Akşamki menümüzü o belirleyecek. Benim annemler çok yapıyorlar da ben pek yapmıyordum ama. Işığı açar mısın kızım? Şöyle kuzu dana aldım. Arkadaşlar bu kuzu dana döner. Bunu yapacağım. 2 tane mi almışız?
Hı hı.
Ha, sen attın sonradan öyle mi?
Yo, ben atmadım, sen aldın.
Allah Allah. Neyse olsun, buzluğa atarız. Birini ben aslında tavuk almıştım. Şu şarj ucu yine kızıma aldım.
Şarj. Benimki.
Krem şanti aldım. Dedim ya canım aslında şunu çekmişti. Tavuk çorba. Ondan sonra Şöyle arkadaşlar nohut aldım. Şöyle tost ekmeği aldım. Tost peyniri, tost ekmeği çocuklar sabahtan yaparlar ben uyanana kadar. Şöyle dönerimizi sarmaya ekmek aldım. Bir de domates aldım 4 tane. 4 tane aldım arkadaşlar çünkü çoğuna gerek yok. Çünkü çok fazla olunca da kışın zararlı.
Bir de.
Ne kadar tuttu? Ne kadar tuttu arkadaşlar? 193 lira tuttu. Ve şöyle bu da 35 liralık bir alışverişimiz oldu. Ondan sonra bir tane daha vardı arkadaşlar. A101'den de 17 liralık alışveriş yaptık. 200 kaç liralık alışveriş yapmışız. Ama peynirler ve şu yemeklikler gerekliydi arkadaşlar ama hayat çok pahalı. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi ben bu güzelliği ne kadara aldım? Arkadaşlar ben bu güzelliğe sadece 8,5 TL ödedim. Ama bunun anaç bir gövdesi var. Bu zavallı anaç gövdeli bebişin nesi var ona bir bakmam lazım. Çünkü şuradan arkadaşlar bakın kopartmışlar. Bunu müşteriler yapmıştır kesin. Ondan sonra analarını ağlatıyorlar bu sukulentlerin oralarda. Ama renkler harika arkadaşlar. Biliyor musunuz bu sukulentlerin özel tür olmasının sebebinin tek şeyi kendine özgü bir tür oluyor. Kendine özgü yaprak renkleri oluyor. Ve o zaman özel türe girmeye başlıyorlar. Aslında cinsleri hep aynı. Şimdi de bu arkadaş harika arkadaşlar ve çok sağlıklı, çok mutlu oldum. Şu kadar kazancımdan inanır mısınız? En çok bunu tuttum, beğendim. Bu arada pasta malzemeli kalacaktık arkadaşlar. Unuttuk. Bir daha da geri döndüm. Yapacak bir şey yok. Ha bu arada bir de kontür de yükledim ben. Bimselliyim çünkü BİM'den kontür de yükledim. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi dışarıda kar, şöyle biraz kar da görmüş olduk. Kar olmasına rağmen hava soğuk değil arkadaşlar. Çok güzel, harika. Yani süper bir gün. Neyse arkadaşlar ben her şeyi yerleştireyim, görüşürüz. Hayırlı günler arkadaşlar. Fatma'nın hayatına hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar çok güzel kar yağdı.
Çocuklar gitti oynadılar, geldiler. Ben size parkı direkt yakından gösteriyorum. Ondan sonra ben de öğleden sonra inşallah markete çıkacağım. O zaman dedim giderim. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel parkın içerisi, eminim çok daha güzeldir arkadaşlar. İnsanlar çıkmışlar. Biz de kahvaltıdan sonra çocuklar mutlaka çıkacaktır. Bu arada sukulentlerimi ben ne yaptım arkadaşlar? Sukulentlerimi şöyle bakın. Şu üstüne bunu örttüm. Fakat şuralarından delikler açtım arkadaşlar. Su, kar suyu içlerine girsin istiyorum. Çünkü onun çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Su birikintilerini kesinlikle böyle boşa geçsin istemiyorum. Çünkü içerisindeki bunların türlerini çok bilmiyorum arkadaşlar. Çok bilmediğim için de bunları mecburen böyle korumaya aldım. Kahvaltıya şimdi ben hazırlık yapacağım. Ondan sonra soğanlı yumurta yapacağım arkadaşlar. Her kahvaltıda soğanlı yumurta yapınca gösterdiğim için şimdi göstermeyeceğim. Ben kahvaltıya geçiyorum. Bana kolay gelsin. Size de keyifli seyirler olsun. Arkadaşlar inanın balkona gittim. Size dedim balkonu da göstereyim dedim. Bir dakikalık bir çekim yapmışım. Benim bu kızım arkadaşlar o kadar, bu 10 yaşında olan o kadar yaramaz ki. Hemen oraya tezgahı kurmuş. Bu kızım benim erken doğdu. Erken doğduğu için de yani 7 aylık doğdu. Ben hep yani bunun bu kadar aceleci olacağını düşünmüyordum. Arkadaşlar bir aceleci, bir aceleci, bakın. O salamın bile yani beklemiyor ki ben keseyim, onu kendisi kesiyor ya. Onlar kızartılması lazım kızım, şu kenarda hepsinin kızartılması lazım.
Öyle yapacağım zaten. Biraz kenara kay. Şurada kızartayım, ne olacak?
Bilmiyorum benim gibi böyle prematüre kızı olan var mı? Bilmiyorum. Onu da çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü şurası toplanacak bakın. Her yer karışık. O karışıklığın içine bir de bunu kurdu. Dur bakalım. Arkadaşlar dışarıya koymadığım bu arkadaşı niye koymadım? Bu arkadaşı içeriden aldığım için, BİM'den yeni aldığım için dışarıya adapte olamayacağını düşündüm. Ama ilk güneşte bunu dışarıya koyacağım ve daha içeriye almayacağım. Bu cimcimenin de dalları çok incecik. Şöyle minnak minnak. Dedim bu donarsa eyvah. Yani bu ikisini içeriye aldım arkadaşlar. Ve Diğer arkadaşlar ne yapıyor? Şöyle arkadaşlar. Kar yağışı şu an an itibariyle durdu ama şu naylonların üstü bakın buz tuttu. Bakın naylonların üstü buzlu. Fakat bitkiler, evet bitkilerin yaprakları da buz tutmuş arkadaşlar. Ama bir şey olmaz Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. Arkadaşlar biz bunları şimdi içeriye alsak bunlar şok yaşayacaklar. Ve kesinlikle adapte olamayacaklar. O yüzden diğerlerini de hepsini de bıraktım. Başka çare yok. Çünkü ben çekmeyi unuttum arkadaşlar. Biz döner yaptık. Döner işte bir şeyler yaptık. Dönerin arasına yani salata malzemelerini, bu mutfak göçtü gidiyordu arkadaşlar. O esnada da elektrikler kesildi. Elektrik kesintisi de olunca yani siz buranın halini görecektiniz ve ben size masanın üstünün halini göstereyim. Masanın üstü henüz toplanmadı. Masanın üstünde kızım ders yapıyor. Çocuk mecburen ders yapacak zaten. Şöyle, ama şunlar da benim karışıklıklarım. Çünkü şöyle aramam gereken kişiler vardı. Anlatmam gereken kişiler vardı arkadaşlar. Grubumuza sonradan eklenen kişilere tek tek anlatıyorum. Yeniden anlatıyorum. Bu işi yaparsa nasıl yapar? En iyisi nasıl oluru yeniden anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu da benim zamanımı alıyor. Ama böyle böyle büyüyeceğiz olsun. Ve çok şükür, binlerce şükürler olsun. Bugün, dün bir tane üye yapmıştım. Bugün de bir tane daha üye yaptım. Olsun, iki tane üye. Ondan sonra satış yaptım arkadaşlar. Ne kadar yaptım? 3 parça ürün sattım ama olsun. Evimde oturacaktım. Evimde oturmadım. Ne sattım onu da size göstereyim. Katalogdan sonra da sizinle bir vedalaşalım. Çünkü çay demledim arkadaşlar. Çay içeceğiz. Bu sayfadan satmadım. Şu sayfadan sattım arkadaşlar. Bakın bu sayfadan ne sattım. Bir dakika ben videoyu bir durdurayım. Ondan sonra mı açayım? Şu ya.
Arkadaşlar çok alışık değilim. Çok da böyle katalog bakmayı sevmem açıkçası. Şundan sattım arkadaşlar. Bundan bize bir nene gelmişti. Nenenin çok başı ağrıyordu. Ondan sonra dedim nene eğer istiyorsan Vicks'li yüzü kıpkırmızıydı. Bundan sürelim dedim. Bundan sürdük. Evine gitti gideli söyleniyormuş. Çok güzel bir şeydi. Evet gerçekten öyle arkadaşlar. Çok güzel bir şeymiş. Benim bütün ağrılarımı, başımın ağrısını geçirdi diye. Sonra kızı bir daha aradı. Ben ona halbuki söylemiştim. Ama kimseyi de zorlayarak ben kesinlikle şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Telefonumun durumuna koyuyorum. Durumumdan doğru gören duyan arıyor. Sonra bir tane arkadaş aradı sarımsaklı şampuan için. Sarımsaklı şampuanı da arkadaşlar şu. Hangisiydi o? Sarımsaklı şu şampuan için aradı. Onu da üye yaptım. Dedim kendin al. Neden dedim kendini almıyorsun. Sonrasında arkadaşlar şundan sattım bir tane. Ve sadece durumuma koyuyorum arkadaşlar. Kimseye gösteremeyeceğime göre durumumu herkes görüyor. Almak isteyeni zorlamaya gerek yok. Yani ne diye zorlayayım ki insanlar arkadaşlar? Bu iş biraz da bütçe meselesi. Kimsenin cebindeki parayı alamazsınız. Bir de arkadaşlar bunlardan duş jelleri. Bu üçünü de vereceğim kişiye arkadaşım, onlara alışından vereceğim. Alışından. Üye olurlarsa yani iyi olur. Bir kere ya mahsus alışından tabii ki veririm. Sonra üye olmazlarsa artık almaya başlarlar arkadaşlar. Ben de bunları bu şekilde tanımaya çalışıyorum. Hani çok ben de bilemiyorum ama öğreniyoruz arkadaşlar. Ben de öğreniyorum. Öğreneceğiz diye inşallah. Neyse arkadaşlar, buradan hepinize hayırlı akşamlar diyeyim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Şu güzelliklerle size ben hayırlı akşamlar diyeyim. Olur mu? Görüşürüz.